İYİ Partili Turhan Çömez'den Devlet Bahçeli'ye, kurucu önder değil, bölücü alçak. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez, Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin P K K lideri Abdullah Öcalan için kurucu önder ifadesini kullanmasına sert tepki gösterdi. Çömez, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada, Öcalan'ın terör örgütü P K K'nın kurucu lideri olduğunu vurgulayarak, terör örgütüyle arasına mesafe koyamayan, terörden medet uman, terörle pazarlık yapan ve terör örgütüne terör örgütü demeyen ya da diyemeyen, terör örgütü elebaşına, elli bin kişinin katiline halk önderi veya kurucu önder diyen, bu alçak örgütten bir barış güvercini çıkartmaya çalışan tüm anlayışları Yüce Meclis'in çatısı altında reddediyorum ve onları kınıyorum şeklinde konuştu. Bahçeli, on Mart'ta sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada, Abdullah Öcalan'ı P K K'nın kurucu önderi olarak nitelendirmişti. Bu ifade, C H P ve İYİ Parti tarafından sert bir şekilde eleştirilmişti. C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir, Abdullah Öcalan'a kurucu önder diyorlar. Oysa bu ülkenin bir tek kurucu önderi var, o da Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Biz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten başka kurucu önder tanımıyoruz, kabul etmiyoruz şeklinde açıklama yapmıştı. Bu tartışmalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kurucu önder ifadesi üzerinden siyasi bir polemiğe dönüştü. Haber, R D gündem nokta com.